Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Renkli örülen, bebek örgülerinde kullanılan, aslında çok da bilinen bir model var. Bizi, bir izleyicim benim anlatımımdan daha iyi anladığını ve bu model ile bebek battaniyesi yapacağını anlatmamı rica etti. Ben de kıramadım ve sizlerle bu modeli paylaşmak istedim. Modelimin ana rengini beyaz olarak kullanıyorum. Üzerinde ben pembe, yeşil ve sarı tonlarını tercih ettim. Siz kendi elinizde bulunan iplere göre veya zevkinize göre renklerini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Modelim on dört ilmek ve katlarından oluşuyor. on dört ilmek ve katlarını ayarladıktan sonra sekiz tane ilmek ilave ederek sayılarınızı ayarlayabilirsiniz. İlk olarak beyaz rengimle başlıyorum ve her rengimin arasında beyaz rengimi arada kullanıyorum. İlk olarak bir sıra bütün ilmeklerimi ön yüzde düz olarak örüyorum. Battaniye yapmak için bu modelin başlangıç ve kenar bölümlerinde e, ana renk olan beyaz renkle bir çerçeve yapmanızı tavsiye ederim. Benden bu modeli anlatmamı isteyen izleyicim bebek battaniyesi olarak kullanmayı düşündüğünü söyledi. Her türlü bebek örgüsünde kullanabilirsiniz, kullanılabilen bir model. Bir sıra ön yüzden düz olarak ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. İkinci sırayı da sıra boyunca ters olarak örüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ya da örgüör nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Beyaz ipimle iki sırayı tamamladıktan sonra şimdi renkli ipime geçiyorum. İlk sırada pembe rengimi kullanmak istiyorum. İlk başlangıç ilmeğini pembe rengimle düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Ve tekrar iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Tekrar iki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Arada iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve tekrar iki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde aralarda sekiz tane ilmeğimizi düz örerken her sekiz ilmeğin arasında iki beyaz ilmek örmeden iki beyaz, iki renkli ilmeği düz örüp ve tekrar iki ilmeği örmeden atlatmamız gerekiyor. iki ilmeğimi örmeden atlattım. iki tane ilmeğimi düz ördüm. Ve tekrar iki ilmeğimi örmeden atlattım. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Renkli ipimle ilk sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Arka tarafa geçtiğim zaman kenar ilmeğini aldım. İpim ön tarafta iken bu iki ilmeği örmeden atlatıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Diğer aradaki kalan iki ilmeğimi düze çevirerek örüyorum. Tekrar ipimi ön tarafa alıyorum. Bu iki ilmeği örmeden atlatıyorum. İpimi arkaya alarak sekiz ilmeğimi düze çevirerek örüyorum. Tekrar aradaki iki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Ortadaki kalan iki ilmeğimi düze çeviriyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum ve bu iki ilmeği örmeden atlatıyorum. Aradaki iki ilmeğimi düze çevirerek örüyorum. Diğer iki ilmeğimi de örmeden atlatıyorum. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Böylece bu renkli ipimle arka taraftan ilmeklerimi düze çevirerek burada bir diş haraşo oluşmasını sağladım. Her rengimi iki sıra örerek tamamlıyorum. Şimdi burada pembe rengimi iki sıra örerek tamamladım ve beyaz rengime tekrar geçiş yapıyorum. İlk başlangıç kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi burada iki kenarlarda örmeden atladığım beyaz ilmeklerim var. Ortadaki iki ilmeğimi iki kenarları açarak bu örmediğim ilmeklerimi ortaya almam gerekiyor. Bunun için şu şekilde arka taraftan ilmeğimi şişime takıyorum ve ilmeklerimin başını alıyorum. Sonra bu ilmeği düz olarak örüyorum. Örmeden atlamış olduğum diğer iki ilmeği de düz olarak örüyorum. Aynısını bu defa bu tarafa uyguluyorum.
Arka taraftan ilmeğimi diğer iki ilmeğimin arkasına geçirdim. Ve bu ilmeklerimi düz olarak ördüm. Böylece burada burgu yandıran bir işlem yapmış oluyoruz. Sonrasında aradaki bulunan ilmeklerimizi düz olarak örmeye devam ediyoruz. Bu ilmekler ters olduğu için bu şekilde bu ilmeklerimi düze çeviriyorum. Aradaki ilmeklerimi örerek geldim. Şimdi tekrar aynı şekilde buradaki ilmeğimi örgümün dışına alıyorum ve düz olarak örüyorum. Diğer iki ilmeğimi de aynı şekilde düz olarak örüyorum. Modelimin diğer yarısına da aynı işlemi uyguluyorum. Bu şekilde aradaki örmeden atladığımız ilmekleri yer değiştirerek örüyoruz. Aradaki sekiz ilmeğimizi ise düze çevirerek örüyoruz. Çok bilinen bir model, aşağı yukarı her kanalda anlatım bulunan bir model olduğu için çok fazla anlatmayı düşünmediğim bir model idi. İstek gelince takipçimi kırmak istemedim. Bu şekilde ön taraftan tamamladık. Arka taraftan ilmeklerimi sadece sıra boyunca ters olarak örüyorum. Beyaz ipimize geçtiğimiz zaman ön yüzde ve arka yüzde düz ve ters olarak, yani haroşa yapmıyoruz. Renkli ilmeklerimize geçtiğimiz zaman arka tarafta bu ilmekleri düze çeviriyoruz. Beyaz ipimle sıramı tamamladım. Bu defa yeni bir renge geçiş yapıyorum. Aynı pembe rengimde yaptığım işlemleri bu rengimle yapıyorum. Başlangıç ilmeğini düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Aradaki kalan iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve tekrar iki ilmek daha örmeden atlatıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ilmeğimi düz olarak örüyorum.
İki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar iki ilmek örmeden atlatıyorum ve sekiz ilmek düz örerek devam ediyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Her sekiz ilmeğin arasında iki tane örmeden atlatıyoruz. iki ilmek düz örüyoruz. Tekrar iki ilmek örmeden atlatıyoruz. Kenar ilmeğini örerek sırayı tamamlıyoruz. Ön tarafta düz olarak ördüğümüz ilmeklerimizi bu defa arka tarafta tekrar düze çevirerek örüyoruz. İki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Aradaki sekiz ilmeğimi düze çevirerek örüyorum. Aradaki iki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. İki ilmeğimi düze çeviriyorum. Bu şekilde aynı ilmekleri örmeden atlatırken renkli ipimizle ördüğümüz bütün ilmeklerimizi düze çevirerek örüyoruz. Yeşil rengimizi de arka taraftan örerek tamamladık. Tekrar ön tarafa geçtiğimiz zaman beyaz rengimize geçiyoruz. Aynı buradaki yaptığımız işlemleri tekrarlamamız gerekiyor. Kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Ortadaki iki ilmeğimi örgümün iki kenarını açmam gerekiyor. Bu şekilde beyaz ilmeklerimin arka tarafından örgünün başına geçiriyorum. Ve bu üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örgümün diğer yarısına da aynı işlemi tekrarlıyorum. Ortadaki renkli ilmeğimi örgümün dışına alıyorum. Ve sonrasında ilmeklerimi düz olarak örmeye devam ediyorum. Ortada bulunan ilmekleri kenara geçirerek modelimizi asıl şeklini burada vermiş oluyoruz. Yerlerini değiştirdikten sonra da ilmeklerimizi düz olarak bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Örgümün arka tarafına geçtiğim zaman ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum.
Örgümün ön tarafına geçtiğim zaman son rengime geçiş yapıyorum. Aynı diğer renklerde olduğu gibi ilk kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Arada kalan iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeği örmeden atlatıyorum. Aradaki sekiz tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Tekrar iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Ve sekiz ilmek düz örerek devam ediyorum. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Arka tarafa geçince kenar ilmeğini alıyorum. Bu iki ilmeği tekrar örmeden atlatıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Aradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. iki ilmek örmeden atlatıyorum. İpimi arkaya alıyorum ve sekiz ilmeğimi düze çevirerek örüyorum. Bu modeli çok çeşitli yapanlar olmuş. Şöyle bir baktım, inceledim. Herkes başka şekilde hazırlamış. Ama bana gönderilen model bu şekilde olduğu için ben aynısını çalışmak istedim. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Her renk ile iki sırayı tamamlıyoruz ve tekrar beyaz ipimize geri dönüş yapıyoruz. Başlangıçtaki kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Sonra iki atladığım beyaz ilmeğe geldiğim zaman bu ilmeklere yer değiştiriyorum. Ve üçünü de düz olarak örüyorum. Bu ortada kalan ilmeğimi de örgümün dışına alıyorum. Ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Aradaki sekiz tane ilmeğimi de aynı şekilde düz olarak örüyorum.
Bu ortadaki burgu görünümlü bölüme gelince ortadaki iki ilmeğimi örgümün iki kenarına açıyorum ve sonrasında ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi düze çevirerek örmeye devam ediyorum. Örgümün arkasına geçtim ve ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Aradaki üç tane rengimi tamamladım ve her renkin arasında olduğu gibi beyaz rengimi de tamamladıktan sonra burada modelimize yer değiştiriyoruz. Şimdi bu yer değiştirme sırasını da göstermek istiyorum. Tekrar ilk başlangıçtaki pembe rengime dönüş yapıyorum. Kenar ilmeğini ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki iki ilmeğimi örmeden atlatıyorum ve iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve tekrar iki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. iki ilmek örmeden atlatıyorum. iki ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar iki ilmek örmeden atlatıyorum ve sekiz ilmeğimi düz örerek sıramı tamamlıyorum. Böylece aradaki kutucuklu bölümün tam üzerine burgu modeli oluşturduğumuz bölüm geliyor. Burgu modelimizin tam üzerine ise kutucuklu oluşturduğumuz bölüm geliyor. Arka tarafına geçince ilmeklerimi düze çevirerek devam ediyorum. Aynı ilk bölümdeki yaptığımız işlemleri yapıyoruz. Sadece modelimizi kaydırmış oluyoruz. Rengarenk, çok eğlenceli bir model. Bebek örgülerine çok yakıştığını düşündüğüm bir model. Hem evde kalan iplerinizi değerlendirmek için iyi bir yol, hem de bebeklerinize rengarenk örgüler yapabileceğiniz güzel bir model.
Bundan sonrasında aynı bu kısımda yaptığımız işlemleri tekrarlayarak devam ediyoruz. Her bölümde üç tane rengi tamamlıyoruz ve aradaki beyaz bölümü aynı burada olduğu gibi bitiriyoruz. Sonraki renkli bölümü kurarken modelimizi kaydırma yapıyoruz. Görüldüğü gibi bebek battaniyelerinde çok güzel bir seçenek olabilir. Kenar bölümlerine olduğu gibi beyaz renkte şekilde kalın bir şekilde kenar bölümü geçerseniz çok daha şık duracaktır. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.